Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile gene birlikteyiz. Evet, bu videoda size saçlarımı nasıl uzattığım ve saçlarıma e, her duştan sonra veya gündelik hayatımda nasıl bakım yaptığımı anlatacağım. Şimdi öncelikle e, bu bakımı her hafta bir kere de olsa yapıyorum. Her, her duş aldığımda yapmıyorum. Mesela her duş aldığımda genellikle yağları kullanıyorum. Onu zaten göstereceğim size saçlarım kırılmamasını engellemek için. E, ama e, bu kullandığım şeyleri her duşta kullanmıyorum. Şimdi normalde ben Pantene kullanıyorum saçlarım için. Saç bakım kremi ve saç şampuanını kullanıyorum Pantene'in. Ama onun haricinde her hafta mutlaka bir kere de olsa kullandığım şöyle bir şampuan ve e, saç toniği var. Gösteriyorum. Şimdi bu e, Tresan normal ve kuru saçlar için. Benim saçlarım inanılmaz kuru. E, güçlendirici bakım şampuanı ısırgan otu. Yani ısırgan otlu şöyle bir şampuan. Bunu kullanmayı seviyorum. E, işe yaradığını da düşünüyorum. Benim saçlarım çok e, döküldüğü için güçlendiriyor gerçekten saçlarımı ve saç dökülmediğinde daha parlak ve daha iyi duruyor. <laughs> Şimdi onun yanında e, duştan çıktıktan sonra bunu kullanıyorum genellikle. E, saç toniği. Bu da güçlendirici ve canlandırıcı. Aynı markanın e, toniği sadece. Bunu her hafta bir kere kullanıyorum mutlaka. Şu şekilde ikisiyle. Şöyle. İkisini mutlaka her hafta bir kere kullanıyorum. Ama dediğim gibi her hafta sadece bir kere kullanıyorum. Da bazen iki haftada bir kullanıyorum. Onun haricinde dediğim gibi normal Pantene, kendi şampuanımı kullanıyorum. Ee, eğer Pantene kullandıysam yani eğer bunları kullanmadıysam, Pantene kullandıysam yani normal saç e, şampuanımı kullandıysam şöyle ağzını az önce kırdım bunu video için şey yaparken, şey yaparken. Şöyle bir markasını dahi okuyamadım. Bunu ben e, kuaförümden, ha, bu bir milkshake, e, yüz e, bu bir saç milkshake arkadaşlar. Markasını falan her şeyini yazacağım aşağıya. Ben bunu kendi kuaförümden almıştım. Ee, başka nerede satıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Gene ben yazacağım altına ama siz bir internetten araştırabilirsiniz. Çünkü ben bunu kendi kuaförümden almıştım ve ben çok memnun kaldım. Hani bunları kullanmadığımda kendi saç şampuanımı kullandığımda bunu sürüyorum. Milkshake zaten sıkıyoruz elimize, bu köpük kıvamında. Hani ben elimi şöyle yapıp şöyle saçlarıma sürüyorum. Şu an sıkmak isterdim ama dediğim gibi ağzını kırdım. İçi dolu olmasına rağmen ben bunu kullanamayacağım.
Çok kötü bir şey.
Tamam, o zaman diğerine geçelim. Ee, şimdi bu da bitirdim zaten bunu. Bu bir şey böyle. Ee, argan yağı, sıvı argan yağı. Bunu saçlarımıza sıkıyoruz şöyle. Göstereyim size markasını.
Bunu da ben değil mi kuaförden almıştım bunu da. Aynen, bunu da ben.
Bunu da ben kuaförümden almıştım.
Her kuaförde var ama.
Anne ama her kuaförde var. Ben bunu duştan çıktıktan sonra saçlarımı e, güzel bir şekilde tarıyorum. Ama bunu sıkıyorum. Çünkü bunu sıktıktan sonra daha iyi tarayabiliyorum ve hani kopmasını engelliyor saçlarımın. Bunu hafif böyle uçlarına sıkıyorum, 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 sıkıyorum. Sonra şey yapıyorum, tarıyorum saçlarımı güzelce. Sonra hafif kurutma makinesiyle kurutuyorum. Daha sonra milkshake'imi sürüyorum. Bitiyor yani. Onun haricinde bunları kullandığım zaman bir şey kullanmama gerek kalmıyor. Yani belki bir yağ sürüyorum. Çünkü bu saçı yumuşatıyor zaten. Saç toniği. Güçlendiriyor, canlandırıyor. Bir şey söylemek istiyorum. Daha doğrusu bir şey göstermek istiyorum. Bunu ben kullanmıyorum. Bunu benim ablam kullanıyor. İnternetten, Instagram'dan sipariş vermiş ama işe yaradığını gördük bu bir ay içerisinde. O yüzden ben sizle de paylaşmak istedim. Bu Diamond Hair diye bir şey galiba. Yanlış okumuyorsam eğer. İnşallah yanlış okumuyorumdur, değil mi? Şöyle. İnşallah yanlış okumamışımdır. Şöyle alta yazacağım zaten. Ee, bu şöyle bir şey.
Ya içinde
Arkadaşlar bu e, içinde yağı ve şampuanı olan bir şey. Şimdi herkes direkt şey düşünebilir. Aa, yağını herhalde şampuandan sonra kullanıyoruz. Öyle bir şey yok. Anlatıyorum hemen. Şimdi duştan önce saçlarınıza şunun bir tanesini alıp şöyle. E, bunu ya makasla kesiyorsunuz. El makasla, aa, yok elle kesebiliyorsunuz.
açtım ben. Ablam işte.
Şimdi bunu saç diplerimize sürüyoruz. Sürüyorsunuz yani. Saç diplerini sürdükten sonra güzel bir şekilde masaj yapıyoruz saçlarımıza. Zaten inanılmaz yağlı oluyor saç. İnanılmaz yağlı. Yarım saat bekletebileceğiniz yazıyor burada. Benim ablam kırk beş dakika bekliyor. Çünkü en az yarım saat beklemeniz gerekiyor. Yani kırk beş dakika falan bekleyebilirsiniz. Yani saçınıza sürüp e, iş yapıp, ev işini yapıp ya da herhangi yemek yapıp bir şeyler yapıp daha sonra e, duşa girebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, dediğim gibi yağı sürdükten sonra inanılmaz saç dipleriniz yağlı oluyor. Yani bildiğin yağ çünkü. E, ondan sonra direkt bunu sürmüyorsunuz ama kendi şampuanınızı iyice bir o yağı akıttıktan sonra duştan çıkmadan önce bunu bununla son kez bir yıkıyorsunuz, duruluyorsunuz. Şimdi size birkaç bilgi daha vereceğim ama bu e, saç uzatma aşamasında yaptığım şeyler. Şimdi yapmaya dikkat ediyorum ama o zaman daha fazla dikkat ediyordum. E, öncelikle Yani günde devamlı su içmeye çok dikkat ederdim. Vücudumu vitaminsiz bırakmamaya çalışırdım. Hani saç uzatmak için vitamin hapları falan da var biliyorsunuz. Ee, onlara fazla şey yapmıyorum ben. Kullanmadım zaten. Ama günlük vitaminlerinizi almaya dikkat edin. Zaten vitamin aldığın, vücut vitamin alınca otomatikman saç da vitamin alacak ve saç köklerinin beslenmesi gerekiyor uzaması için. Hani su içmeyip, vitamin almayıp, e, hani sağlıklı bir şeyler yemediğiniz sürece saçlarınız zaten bakımlı olmayacak. Her ne kadar ne kullanırsanız kullanın. Benim yaptığım şeyler bu kadardı. Dediğim gibi ben saçlarımı bu şekilde uzattım. Sizle de bunları paylaştım zaten. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.